Herkes bir hayat yaşar ama kitap okuyan çok hayat yaşar açıkçası. Çok hayatları tanır ve bilir. Kitap dünyaya farklı açıdan bakmayı, meseleleri çeşitli çözüm yolları bulmayı e, sağlar. Teknolojinin hızlı dönüşümüne ve gelişimine rağmen kitap hala geçerliliğini korumakta. Kitap e, hala bir yolculukta da, yalnız kaldığımızda da en iyi arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan bir tanesi. Kitap ruhumuzu doyurur, zekamızı kibarlaştırır, düşüncelerimizi besler, bizi iyi konuşturur. iki bin on dokuz yılında ilkini gerçekleştirdiğimiz kitap fuarının ikincisini üç on iki Aralık tarihleri arasında Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde e, kitap severlerle buluşturmuş olacağız. E, Türk filozofu Ordinarius Hilmi Ziya Ülken'in yüz yirminci doğum yılına atfettiğimiz kitap fuarımız Bursa'nın kültür hayatına ciddi bir katkı sağlayacak. E, ayrıca e, rahmetli Ziya Ülken'in, Hilmi Ziya Ülken'in anısına hazırladığımız panel, sergi ve hatıra kitap sizleri kitap fuarında beklemektedir. E, tabii bir misafir ülkemiz var. Tabii o misafir ülke de kaçınılmaz ki Karabağ Zaferi dolayısıyla dost ve kardeş Azerbaycan'ı belirledik. Milli Eğitim Bakanlığımızın Kütüphanesiz Okul Kalmasın adıyla çok güzel bir projesi var. Şu ana kadar Bursa'da iki yüz on dört tane kütüphane kurulmuş. Biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bu iki yüz on dört okula tam bir milyon değerinde kitap bağışlayacağız.